Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Cumaali ve bugün sizlerle ne yapıyoruz? Kanala tekrar geri döndüm. Woohoo. Bir daha Tolga olmayacak kanalda. Kendine yeni kanal açmış. Bana da burada gelmiş diyor ki Cumaali kanalının kullanıcı adı şifresini unuttum. Ya arkadaşım, unuttuysan gider tekrar istersin. Ya şimdi utanacağın ne olabilir ki? Önceden video çektim de boş ver ya. Neyse. İşte böyle bu saltanat da açılmıyor biliyor musunuz mu? Hatta onun kanalını da göstereyim bir dakika. Şöyle büyütelim ekran çapını. Ha, Mersoz Gamer TR. Bakın. Hatta videolarını bile yapmış. Ya öyle diyeyim yani size. Of. Canımı sıktı bu da. Şimdi o kadar kanallar devam ediyor, devam ediyor. Ondan sonra bir anlık çat diye gidiyor. Sesim kısık geliyorsa özür dilerim. Evde uyuyanlar var. Saat 8. Odayı tanıtım. Happy Wheels kanal tanıtım. İşte böyle. Ne diyeyim yani. Bir de arkadaşlar demeyin böyle Skype'tan çok yazanlar olmuş. Sen YouTuber'sın, diğer YouTuber'ları mı takip ediyorsun diye. Evet, mesela bakın ben Minecraft'ı turuncu level'den öğrendim. Yani Sefa Acarsoy. Metin 2'yi Elit Oyuncu'dan öğrendim.
Ondan sonra Agario'yu da Jumbo'dan öğrendim. Ya şu olmasa bile, sesi çekmese bile, İngiliz olsa bile yine de adam ya şey yapıyor. Ben de öğrendim ya ona baka baka. Öyle. Ne?